Silemezler çünkü biz aşkın dibine vurmuşuz. Anlatsam anlamazlar, sır versem saklamazlar. Bir gün köşeye sıkışsam senin gibi bağışlamazlar. Anlatsam.
Ee, tebrik ediyoruz efendim, buyurunuz. Evet sevgili izleyenler, bugün açılışımızda dedim ki dans ağırlıklı olarak bir e, dans ve sanat ağırlıklı bir günceyle karşı karşıya olacağız sevgili izleyenlerimiz için. İşte şimdi sizinle beraberiz. Ee, hoş geldiniz efendim. Bir yaşam biçimi olarak danstan bahsedeceğiz. Buradan da ben sizden feyz alarak altını öyle yazmak istedim. Çünkü çok güzel bir hikayemiz var. Çok özel bir hikayemiz var.
Hı hı.
Peki kimlerle birlikteyiz? Hemen sizlere tanıtalım efendim. Dans eğitmeni, hakem Sayın Çetin Memmi bizlerle, hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum, merhaba.
Bir diğer değerli konuğumuz Sayın Gözde Şahin, hoş geldiniz. Ve Sayın Bahadır Şahin, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, söylediğim gibi dansı bir yaşam biçimi olarak benimsemeye başladık artık galiba. Siz de daha önceki sohbetlerimizde de dansın ne kadar önemli olduğunu konuştuk.
Evet, evet.
Sadece dans etmek değil, bunu bir hayat tarzı haline getirdiğimizi söyledik. İşte canlı örneklerini de görüyoruz. İsterseniz ben niye böyle altını çizdim, siz onu söyleyin, sonra diğer konu başlıklarımıza geçelim efendim.
Evet, evet. Tamam.
Tekrar hoş geldiniz.
Dediğiniz gibi bir yaşam biçimi haline geliyor başladıktan sonra, daha önce niye başlamadık diyorlar. Canlı örneği de sevgili Bahadır'la Gözde. E, dansta tanıştılar, farklı zamanlarda başladılar. Sonra hayatlarının bir parçası haline geldi. Artık tatillerini ona göre planlıyorlar, gidecekleri yerleri. Sonra tanışıyorlar. İşte evlenmeye karar veriyorlar. Evleniyorlar. Ondan sonra şu anda da artık çocuk bekliyorlar.
Yeni bir dansçı geliyor yani.
Yeni bir dansçı geliyor, evet.
<laughs>
Hala dans etmeye devam ediyorlar.
Evet. Ne kadar güzel. Hemen sizin de önce duygularınızı paylaşalım. Sonra dansla ilgili ayrıntılara gireceğiz efendim. Önce hanımlara söz verelim. Dansın hayatınızda böyle bir değişiklik, böyle bir yön çizeceğini tahmin edebilir miydiniz?
Aslında hiç düşünmemiştim çünkü dansı çok sevdiğim için başladım ama dansta aslında hayatımı geçirmek isteyeceğim insanla tanışacağımı hiç beklemiyordum. Benim için de büyük sürpriz oldu. <laughs> Güzel bir sürpriz oldu. Böylelikle evlilikle birlikte hala da dans etmeye devam ediyorum. Aynı şekilde eşim de öyle. Belki farklı olsaydı, dans dışından birisi olsaydı devam edemeyebilirdik. O açıdan şanslı hissediyorum kendimi.
Evet, biz de bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Hemen sizin de duygularınızı alalım.
Ben dansı on sene önce başladığımda hiç bu şekilde e, bağımlısı olacağımı ya da hayatıma yön vereceğimi düşünmemiştim. E, eş seçimimde de gördüğünüz gibi dans eden bir e, Birisinin olmasını istiyordum. E, Gözde ile tanıştığımızda aslında bunların hiçbiri aklımızdan geçmiyordu ama bir anda ne olduysa <laughs> evlilik kararı aldık ve çok mutluyuz. Dansa devam ediyoruz. E, bize çok huzur veriyor. Güzel bir duygu diye düşünüyorum.
Evet. Tekrar hoş geldiniz efendim. Bu mutluluğu bizimle paylaştığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, dansla ilgili yine ayrıntılar soracağım ama ben son dönemlerde e, çok özel bir çalışmaya imza attığınızı duydum.
Hı hı.
Önce o çalışmadan başlayalım çünkü e, e, işitme engelli e, sevgili vatandaşlarımızın, bireylerimizin, dans severlerin, sanat dostlarının diyelim, dans edebildiklerini, sizinle birlikte çalıştıklarını duyunca gerçekten şaşırdım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü hani dans e, sürekli bir ritim isteyen, sürekli müziği duymak gerektiren, duyarken bile zor yapılan bir şey.
Evet.
Duymadan yapılabilmesinin nasıl sağladığınız bu fikir nasıl ortaya çıktı? Müsaadenizle oradan başlayalım mı?
Tabii. Ee, bu fikir aslında birkaç sene önce ortaya çıktı. Bizim çeşitli ya sosyal sorumluluk projesi deyin ya da başka bir şey deyin ama e, öyle bir düşüncemiz vardı. İki sene önce gerekli yerlere başvurmuştuk. Yani engellerle alakalı. E, bize göre geri dönüş, hani bir takım problemler olmuştu. Geri dönüş yaptılar bu sene.
Hı hı.
Ve böyle bir şeye başladık. Ve dediğiniz gibi bunların en zor e, yani eğitim verebileceğimiz işitme engeller diye düşünebiliriz. Çünkü hani müziği duymayla alakalı bir sorunları var. Şimdi gelen arkadaşlarımızın çoğu e, yüzde en iyisi yani yüzde kırk işitme kaybı var.
Hı hı.
E, onlara duvar deniyor. İşte doksan yüz desibelin üzerinde anca duymaya başlıyorlar. Bazıları neredeyse tamamen duyamıyor. Bazıları hissediyor. Hani e, müzikalite çalışmaları yapıyoruz. Hoparlörle işte titreşimi hissediyorlar. Öyle çalışmalar da yapıyoruz.
Hı hı.
Fakat e, biz şunu gördük. Hani zaten özel bir grup olarak davranmıyoruz. Yani sosyal gruplar gibi eğitim veriyoruz. Ve ortalama bir bireyden çok daha yetenekli olduklarını gördük aslında. Yani daha iyi kavruyorlar. Müziği aslında çok az duymalarına rağmen daha iyi hissediyorlar. Ee, ve başarılı bir çalışma oluyor. Üç aylık bir çalışma aşağı yukarı.
Üç aydır mı berabersin?
Ama üç aydır beraberiz.
Hı hı.
Ee, uzun süre devam etmeyi düşünüyoruz. Tabii onlar ne kadar e, devam etmek isterlerse. Ve sonunda e, hani bunu sonucunda alacağımızı düşünüyorum. Yani gösteri yapabilirler ya da farklı çalışmalara imza atabilirler. Ama benim için de bir eğitmen olarak, antrenör olarak çok faydalı oldu. Ee, gerçekten onlardan daha fazla eğleniyorum ve e, mutluluk duyuyorum diyebilirim yani konuda.
Hı hı. Peki proje ya da fikir karşınıza ilk geldiğinde zorlanırım, zorlanmam diye düşündünüz mü? Nasıl kaynaklara başvurdunuz ya da nasıl bir yöntem çizmeyi hedeflediniz ve zihninizdekiyle e, arkadaşlarla buluştuktan sonra gerçekleştirdikleriniz örtüştü mü?
Hı hı. Hı hı. Bağlantı kurduğumuz kişilerin söylediğine göre, tabii bilimsel çalışmalar da yapılıyor dünyada.
Ee, şimdi ne kadar çok kendilerini duymaya zorlarlarsa o kadar daha iyi duyacaklar. Yani geliştirebilirler ama zorlamazlarsa daha çok ölüyor. O yüzden de e, müziği dinlemeye zorlandıkları için çok faydası oluyor. E, ben şahsen hiç zorlanmadım. Çünkü dans da biraz görsel bir olay. Yani bir şey anlatmanıza gerek yok. Siz dans edince zaten görerek yapıyorlar. Zaten algıları çok açık. Yani normal bir insana göre algılar çok açık. E, hemen anlıyorlar, hemen yapıyorlar. E, zor, zorlanmadım ama ben onlara dansı öğretiyorum. Onlar da bana biraz işaret dilini böyle bir şey oldu karşılıklı.
Evet. Şu an ekrandaki grup onlar galiba, değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Ee, siz biraz işaret dili öğrendim diyorsunuz. Onlar biraz dansı ama ben yine de hani, e, ritmi hissedebilmek adına daha özel, eğer sır değilse ipuçları e, nasıl yakalayabilirim diye sormak istiyorum.
Evet. Hı hı. Şu anda yani müzikte ritim tabii çok önemli. Ritmin üzerine dans edilmesi gerekiyor. Ee, onlarla teorik değil ama hani biraz önce söylediğim gibi o titreşimden algılarını artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, müziğin sesini yüksek açarak hani bir e, enstrümanları tanıtmaya çalışıyoruz. Özellikle Latin müziklerini e, vurmalı çalgılar üzerine daha çok ritim yapılıyor. Onu anlatıyoruz ve biraz da farkına varmaya başladılar artık. Hani artık zaten çoğu Walkman'le de dinliyor. Yani tek sorun işitme kaybı. Yani sesi yüksek açtığınızda e, tamamını olmasa bile e, büyük kısmını duyabiliyorlar.
Evet. Peki e, biraz da onların duygularından paylaşabilir miyiz?
Evet.
Dans edebildiklerini gördükleri ilk an neler yaşadılar, neler hissettiler?
E, ben şuna çok dikkat ettim. Yani onlar özel bir grup diye eğitim vermedik. Sıradan bir sosyal grubumuz diye. Zaten e, yani onlar şey istiyorlar bence. Kendilerinin farklı olduğunu e, belirtmek gerekmiyor ya da öyle davranmak gerekmiyor. E, hepsi başta biraz şey başladılar, tedirgin başladılar. Sonra çok sevdiler. Şu an hatta hani programda sizi de belki görüntüleriniz çıkacak dediğimizde çok mutlu oldular. Yani ortaya bir şey çıkıyor çünkü. Ee, diğer sosyal gruplarla ortak çalışma da yapıyoruz. Çünkü onlara da giriyorlar ya da diğer gruplar bu gruba da katılıyor.
Hı hı.
Ee, herkes birbiriyle dans etme şansı oluyor. Gayet de güzel gidiyor çalışmalar.
Emeklerinize sağlık efendim. Ee, oradaki değerli dostlarımıza bizden de selamlarımızı iletirseniz, takdirlerimizi iletirseniz seviniriz.
Teşekkür ederim. Tabii ki. Tabii ki.
Ee, sizi dans stüdyosuna götüren neydi diye önce bir tekrar e, onu alıp sonra da yaptığınız danslardan en çok hangisini, hangi türü seviyorsunuz diye devam edeceğim. Bu sefer beyefendiden başlayalım.
on sene önce e, İstanbul'da yaşıyordum o zamanlar. <clears throat> Bir arkadaşım eğitmen olarak e, salsa dersleri verdiğini öğrendim. E, partner eksiği var diye çağrıldım. O şekilde gittim. İlk gittiğimde biraz çekinmiştim. Hani on sene öncesi salsaya bakış açısı ya da bizim o, o zamandaki düşündüğümüz şeyler çok farklıydı. Hani biraz bana hafif mi kaçar ya da ben ağır mı kaçarım gibi tereddütlerim vardı. Fakat ilk derste katıldığımda çok hoşuma gittiğini fark ettim. O ritim, o müzik e, yıllardır demek ki hissettiğim şeylerin ortaya çıkmasına neden olan bir müzikti. Şu anda da zaten artık hiç müzik dinlemiyorum. Sadece Latin müzikleri dinliyorum.
Çok keyif alıyorum bundan. Beni e, rahatlatıyor. O vesileyle on sene önce başladım. Ankara'ya taşınınca da Latino Dans Stüdyosu'na e, gittim, tavsiye ettiler. E, bize uygun bir yer olduğunu düşündüğümüz için. Orada başladık. Yaklaşık e, sekiz senedir Latino'ya gidiyorum ben.
Şimdi bütün Latin danslarını yapıyorsunuz.
E, hepsini profesyonelce yapamıyorum tabii ki. E, salsa yapıyorum, bachata. İşte arada e, yazın tek dersler oluyor işte boş vakitleri değerlendirmek için rumba, chacha gibi dersleri de aldım ama tabii profesyonelce değil, amatörce.
Hı hı. Gönlünüzdeki aslan o zaman salsa mı?
Salsa ve bachata'dan evet, ileri derecede.
Bachata. Peki efendim. Yine aynı soruyu size de sorayım.
Ben de üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul'daydım o zamanlar. İstanbul'da iki arkadaşımla birlikte başlamıştım. Aslında dansla ilgili bir film izlemiştik.
Siz İstanbul'da tanışmamıştınız değil mi bu arada?
Yok, tanışmadık.
Hayır, hayır. <laughs> e, dansla ilgili bir film izlemiştim iki arkadaşımla birlikte. Üçümüz de böyle aslında hep istiyorduk dedik ve bu da bir itici güç oldu ve o şekilde başladık.
Hı hı.
Ama ben çok uzun aralar verdim. Geçen sene Ankara'ya taşındığımda da işte kardeşim Latino'ya gidiyordu. Ee, hadi sen de burada devam et bence dedi. Ben de tekrardan Latino'da devam ediyorum.
Siz de salsacıyız dersek yanlış olmaz o zaman değil mi?
Yani evet, salsa ve bachata bende.
Sizin de yine bachata.
Evet.
Şimdi kiminle konuşsam Latin danslarında e, bugünlerde salsa önde gidiyor ama bachata da arkadan hani at yarışında e, burun farkı derler ya, öyle e, yetişmeye başladı.
Evet, evet. Aynen.
Nedir bu dansların diğerlerine oranla ki az önce e, değerli dansçılarımızın yaptığı salsaya bir örnekti.
Hı hı, Salsa, evet.
E, diğerlerinden biraz daha seviliyor olmasının sebebi?
Ee, bence en büyük sebeplerinden biri sosyal Latin dansları içinde. Salsa, bachata da öyle. Ee, bir de ilk Türkiye'nin salsa ile tanışması aşağı yukarı iki bin yılına falan denk geliyor. Daha eskisi de olabilir ama böyle e, yaygın olarak yapılması iki binden itibaren bir ivme kazanıyor ama son dört beş senede çok dört beş senede çok hızlı ilerledi. E, çok hareketli, çok enerjik. Yani biraz Türk halkına uygun bir dans. Latin dansları. Enerjik olması, eğlenceli olması, her yerde yapılabilir olması, müzik zenginliği çok fazla zaten. Yani milyonlarca müzik bulabilirsiniz salsa üzerine. E, bachata'nın yapısı da biraz farklı, biraz daha romantik, biraz daha duygusal bir dans. Dolayısıyla burun farkıyla gidiyor ama hani birbirine biraz ayrılıyor.
Evet.
Şimdi salsayı yaymak e, on iki sene önce yavaş yavaş başladı. Ondan iki üç sene sonra bachata ile tanıştık. Onu yaymak için uğraştık. Çok güzeldi. İnsanlar yine salsaya alıştığı için bachata'ya geçmeye geçmek biraz zordu. Ee, insanlar yeniliğe çok fazla açık değiller aslında. Şimdi yeni bir trend var mesela son birkaç senedir. Kizomba diye bir dansımız var.
Evet. O nedir efendim?
Bu da şöyle, o da aslında ne bileyim yirmi otuz senelik bir dans diyebilirsiniz. Hani Afrika'da, Angola'da e, işte Angola'nın yerel müzikleriyle, yerel danslarıyla böyle yoğrulmuş. Oradan çıkan genelde Portekizce, şarkılardan oluşan bir dans diyebiliriz. Daha önceden Kizomba gece olarak yapılıyormuş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Semba diye bir şey var, müzik ve dans var Angola'da. O da eski Portekiz sömürgesi olduğu için Portekizce tabii yapılıyor. Öyle biraz yoğruluyor. Sonra Kizomba bir dans olarak ortaya çıkıyor. Bazıları e, direkt tangodan alınma diyebilirsiniz. Yani tangonun çok etkisinde kalmış.
Bir melez dans diyebilir miyiz?
Melez dans, evet. Dansların genelde zaten çoğu öyle. Ama böyle e, ritimler sambaya benziyor, reggaeton'a benziyor. E, çok hoş ritimler. Bu yükselen bir değer. İnsanlar gene e, buna biraz şey yapıyorlar. E, hani göz ucuyla bakıyorlar, başlasak mı başlamasak mı diye. Ama ilk bir startı verdik artık. Kizomba derslerimiz de başladı. Türkiye'de ilk yapanlardan biri biz olacağız herhalde. Yavaş yavaş Kizomba da bu trendin içine giriyor.
O zaman biz buradan duyuralım, hani ilk olmak zordur, önce olmak zordur ama keyfi de ayrıdır. Oo, bu işi biz başlatmıştık demeni, değil mi?
Öncü olmak, evet. O çok, yani başlayanlar için de ilk defa biz Kizomba'ya başladık diyebilirler o yüzden.
O zaman bir çağrıda da bulunalım.
Tamam.
Ee, yine bu öncülerin arasında yer almak isteyenler e, size başvursunlar.
Tabii tabii. Yani Latino Dans Sporları Kulübü zaten kulübüz.
Hı hı.
Ee, oraya başvurabilirler.
Tunus Caddesi'nde değil mi efendim yeriniz?
Buradan Tunus Caddesi'ndeyiz, evet.
Bu arada son birkaç dakikamıza yaklaşıyoruz. Bir örnek daha rica edeceğiz değerli dansçılarımızdan ama e, Ankara çok mu şanslı dans anlamında? Şimdi bu haftaya sadece baktığımızda bir taraftan flamenco var, e, bir taraftan tango ile ilgili önemli etkinlikler var.
Evet. Tango geliyor.
Hafta sonu yine e, Atatürk Spor Salonu'nda galiba iki yarışma var.
İki tane yarışma var, hem cumartesi hem pazar. Yani dediğiniz gibi festivaller çok oluyor. Ankara bu açıdan dansta çok iyi. Daha sonra bir arkadaşımızın düzenlediği bir festival var. Ee, mesela bu hafta sonu dans severleri bekleriz. Cumartesi günü salsa yarışması var Atatürk Spor Salonu'nda.
Hı hı.
Pazar günü de dans sporları. Ee, yüzlerce dansçı olacak Türkiye'nin her yerinden. En iyiler gelecek, kapışacaklar.
Sabahtan akşama mı olacak, belli saati var mı efendim?
Aşağı, e, on iki buçuk bir gibi gelirlerse bir beş altı saat sürüyor. Miniklerle başlıyor, yetişkinler, büyükler. Türkiye'nin en iyileri gelecek. Bizim kulüpte e, ona yakın sporcu var. Salsa'da, dans sporunda sekiz çift var. E, bizi desteklesinler diyeceğim ama tabii herkesi, bütün dansçıları desteklesinler.
Evet. Hı hı.
Ama mutlaka gelsinler. Görsel bir ziyafet olacak herkes için.
Evet. Şimdi spor kulübü olarak da bahsettik, daha doğrusu kulüp olarak da bahsettik. Zaten dans sporları olarak da geçiyor. Ee, hani sporculardan belli şartlar isteniyor. Biz size gelirken o şartları da yerine getirmemiz gerekiyor mu?
Hı.
Dansta böyle bir şey var mı? Hemen onun da ipucunu alalım.
Tabii. Dansa başlamak için herhangi bir ipucu şeye gerek yok. E, şarta gerek yok.
Şarta.
Gelip zaten herkes sosyal olarak dansa başlıyorlar. Dans etmeyi akıcı e, yapıyorlar. E, sportif anlama geçmek isteyenler de bir üç dört ay sonra hani cidden ben bu işe biraz emek sarf etmek istiyorum, mesai harcamak istiyorum. Onları teknik sınıflara yönlendiriyoruz. Orada hazırlıyoruz. Belli bir hazırlık aşamasından sonra hazırlarsa onları da yarışmalara, klasmanlar var çünkü yeni başlayanlar için de yarışmalarda klasmanlar olduğu için daha sonra yarışmaya katılabiliyorlar.
Bu yakın tarihte var mı efendim sizin katılacağınız yarışmalar?
Biz biraz e, izinliyiz Çetin Hocam'da.
Onu tahmin ederek soruyorum efendim.
<laughs> Evlilikten sonra
Evlilik ve doğum izni.
<laughs> Doğum ismi, evet.
evet. Şimdi doğum izni alacağız herhalde.
Biz seyirci olarak, arkadaşlarımıza destek olarak gidiyoruz.
Hı hı.
Destek olmak için gidiyoruz.
Ankara'nın bu dans atmosferinden memnun musunuz?
Çok memnunum. Diğer illerde bu kadar yoğun değil.
Evet, ben de çok memnunum.
Ee, ben çok memnunum kendi adıma.
Kalitesi de oldukça yüksek Ankara'da.
Evet.
Peki şimdi süremizin yavaş yavaş sonuna geldik. Dediğimiz gibi sizden bir örnek daha rica edeceğiz. O hangi branşında olacak Latin dansların?
O da Bachata olacak.
O da bachata olacak.
Evet, romantik bir dans olarak sunabiliriz.
Evet, sizi yavaş yavaş yerinize alırken ben son bir soru daha soracağım. Benim sormayı akıl edemediğim ya da daha fazla bilgi almak isterse değerli izleyenlerimiz size internet üzerinden ulaşma şansları var mı?
Hı hı. Tabii w w w nokta latino dans nokta com.
Hmm.
Orada her türlü bilgi bulabilirler.
Görünüyor.
Ee, sayfayı incelesinler. Telefonla da detaylı bilgi alabilirler.
İsterseniz hemen onu da hatırlatalım.
Tabii sıfır üç yüz on iki dört yüz altmış yedi kırk dokuz on.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz bugün vedamızı dansla ve müzikle yapacağız efendim. Her konuda bize yazabilirsiniz. Adresimiz günce et kanal b nokta com nokta t r. Şimdi sahneyi değerli dansçılarımıza, sanatçılarımıza bırakıyoruz. Size bir kere daha teşekkür ediyoruz bu arada efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
C'est mon cœur qui chante une chanson d'amour. Pour toi qui es ma vie, je ne te l'ai jamais dit. Amour, je dois trouver les mots pour te faire dire encore. Nous resterons ensemble. Y a rien qui nous ressemble. Rien dans le monde qui a toutes les couleurs et qui me fait sentir aimer encore. Le soleil ne pourra jamais mourir, ne pourra jamais mourir. Chanson d'amour, pour toi toujours, ma joie de vivre, je dois te le dire. Chanson d'amour, pour toi toujours, ma joie de vivre, je dois te le dire.